Herkese selamlar, sevgiler, canlar, dostlar. Bugün bambaşka bir oyun deneyeceğim ya. Bakalım hep aynı hep aynı şeyler denemeyelim. Biraz da farklı oyunları, farklı sistemleri deneyelim dedim. Ve bu sistemleri denerken ne bileyim hani belki kendimize yakışır güzel oyunlarda oynarız diye düşünüyorum ki bunun zaten biliyorsunuz ikisi çıktı. Ben hani ilk oyununu oynamadan ikisini de oynamak istemedim, ne yalan söyleyeyim. Umarım keyif seyri yüksek bir oyun olur çünkü gerçekten Hades oynayan arkadaşlar çok çok beğeniyorlar. Bir de üstüne üstlük de Türkçe yama kurunca bir başka oluyor. Hadi oyuna geçelim. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz videoyu beğenmeyi, bir abonelik patlatmayı ve yorumlara da yazmayı unutmayın. Yorumlara da yazmak istediğiniz, yani Hades'le ilgili ne biliyorsanız onu yazabilirsiniz. En azından hani bu oyunla ilgili hiçbir şey bilmediğim için otomatik olarak hani sizlerin yorumlarıyla da birazcık daha yolumu kesinleştirmiş olurum. Öyleyse hadi başlayalım. Oo. Olay bambaşka bir yerde. Oo. Bu ne? Oo. Ben oo. Oyunda zıplama yok. Onu anladık. Oo. Gelin bakalım. Hop hop hop. Dur şimdi bir dakika. Hop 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 hop. Bu da güzel oldu. İşte bu. Şu an için oo. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ilk defa oynadığım için. Oo. Hayda. Hadi be Athena. Kratos nerede? Şimdi diyor ki ilahi darbe, saldırınız daha güçlü olur ve artık saptırma yapabilirsiniz. Neymiş? Ana silahınızı kullanmak için evet tuşuna bas tutun. Tamam. Bu ne? Büyünüz oldukça büyünüz küçük bir alanda düşmanlara hasar verir ve artık saptırma yapabilirsiniz. İlahi sıçrama. Kısa bir dakika neymiş? Artık atılmanız hasar verir ve saptırma yapabilir. Oo. Kısa bir mesafede tamam asılma yaparsam olur. Abi büyü kullanmak istiyorum. Neden bilmiyorum. Ya da ilk darbelerim böyle şey mi olmalı? Ne derler ona? Darbe mi o? Aslında darbe baba ya. Her zaman için, her zaman. Bu benim üstüme mi? Anlamadım. Şu an bambaşka bir seviyedeyim. Anasını sattım yerini. Hop. Aa, evet. Hop. Oo. Dur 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 dur. Ha, size vurabiliyorum yani ben böyle. Güzel. Şunları bir toplayayım ya. Bir dakika, buralarda başka bir şeyler yok mu? Hani bu ne işe yarıyor? Yani biz de merak ediyoruz dostum. Hades bu arada çok cool bir adama benziyor ya. Oo. Bu nasıl oluyor peki? Bravo. Sol alttaki benim cam barım olabilir ama işte onu ne kadar iyi doldurabileceğimi bilmiyorum. Oo, triple attım bildiğin. Sen de bütün mesajları kabul ediyorsun ama o şarapları bana bir verirsen. Şimdi nadir diyor. Bir dakika. Tamam. Çok iyi bu arada. Abi ben nadir diye bunu alacağım ama umarım bir sıkıntı çıkmaz. Dediğim gibi yorumlara bunları yazarsanız hani daha bir bilgili olabilirim bu konuda. Dionysos'un nadir olan işini seçtim. Aa, olanın sus. Oy! Ananın. Aa, evet, ilk ölümümüzü gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Ne olduk? Hades'in evi mi? Hey! Çok güzeldi valla. Tamam. Dakika. Oğlum ölünce tekrar şeye geldim. Aa, ben tekrar geldim buraya. Ay. Oğlum çok iyi ya bu arada. Buraları falan keşfediyorum ben ama. Bakalım ne olacak? Ne habersin be? Abi burada kılıç sallayamıyorum. Oy. <laughs> Başka ne varmış bakalım sen? O Atina ile biliyorum evet. Atina'nın öyle sözleri var.
Tamam, anlaşıldı. O zaman ben kaçar. Bu arada su içmeyeyim. Öyle gösterişli su şişelerim yok maalesef. Gölge varlığı düşmanlara arkadan saldırırken ilave saldır. Ne diyor? Bir odadan çıktığınızda küçüklerde tamam can ve başına artı bir. Buna ver, daha mantıklı. Hadi gidelim abi. Yatalım mı ya birazcık? Hani ayı mı? Bunları alıp. Hadi ama gerçekten çok sıkıntılı bir durum. Hadi baştan başlayalım şu işe. Şimdi ben herhalde geriden mi başlayacağım? Nereden başlayacağım? Herhangi bir silahın kilidini açmak için diyor, dokun. Bu ne? Hades sen böyle bir şeyin... Abi bu kaldı geriye. <laughs> Bak sahip olduğun şeyi bana ver diyor. Ya sana niye vereyim, mal mısın? Harbi lan bunun amiri kim? Bu bence dalga dümen bir adam. Seninle kesinlikle yüzleşeceğim dostum. Abi ben bunu istiyorum ya. Okey. Ben şeyi şimdi anladım bu. Ben olayı şimdi anladım. Sol altta biliyorsunuz bir tane kristal gibi bir şey var ya. Bir dakika, atım saldırısı için tamam. Başka? Hop. Bu birazcık daha benimki warrior tarzı oldu galiba. Bakalım ne olacak sonunda. Tekrar doğacan gibime geliyor. Şimdi ateş etmek için diyor bu tuşa bas diyor. Bir dakika. Okey. Başka ne var benim yapabileceğim? Tamam ben gidemiyor muyum buradan bir yerden? Oo, sıfırdan başlıyormuşuz. Tamam ben de kabul ediyorum sen kabul ediyorsan. Oo Zeus. Oy Zeus babam. Şimşek çarpması, bir dakika. Elektrik diyor, büyünüz düşmanlar arasında seken bir tamam patlama olur diyor. Güzel olur bence de. Bence bu baba. Zeus biliyorsunuz arkadaşlar hani hata yapıldığını düşünen birisi. Hani Zeus biliyorsunuz yani Netflix'in bir dizisinde şöyle bir hareket yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Hani Hades'i Ölüler Diyarı'na gönderdi. Kendisi de yukarıda kaldı yani ve ona emanet edilmesini istenmişti şey. Yanlış, çok çok yanlış da hatırlıyor olabilirim, bilmiyorum. Ondan dolayı da Hades'in bence de hikayesinin anlatılması güzel olabilir diye düşündüm burada. Şimdi anahtarları toparlayıp sürekli yeni şeyler yapacağız. Ben hazırım, sen? Vay anasını sattım. Şimdi birazcık daha hızlı, eğlenceli ve güçlü olmak istiyorum. Bu anahtarı alayım. Bu anahtar bana lazım olacak biliyorsunuz agalar. Bir dakika ne? Bir dakika, burası neresi? Burası neresi? Oğlum ananı geri dönemiyor muyuz peki? Wow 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 wow. Vay. Oo. Onu ben bir alayım canım. Onu da bir alayım bebeğim. Oy! Gücünü yükselt diyor. Elektrik atışı. Kesinlikle yükselteceğim, emin olabilirsin. Ben bir kaçayım gideyim şuradan. Biraz eğlenceli ama daha da fazlası var. Hayır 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 bir dakika. Oş, bir dakika. Çok güzel oldu bu be. Onu da ver bakalım bebeğim. Biz şimdi yarın öbür gün bir şey oldu. Bu ne? Bu galiba devam ediyor. Anlamadım şimdi çıkışları girişleri. O yüzden çok fazla yorum yapamıyorum. Ve kafama göre gidiyorum. Hop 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 hop. Bu can nasıl yükselir abi? Oy, güzel hareket. Nice hareketti. Onu da alabilir miyim ben geri? Hayır be. Neyse ya. Ben bu oyunu sevdim ama dediğim gibi bir giriş olsun istedim kendimce. Canlar dostlar, gerçekten bu oyunla ilgili hiçbir şey bilmiyorum ama gerçekten hani insana gerçekten tad veriyor, lezzet veriyor ve zevk veriyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten videoyu beğendiyseniz bir yorum atmayı, bu oyunla ilgili neler yapmam gerektiğini bana anlatabilirseniz yorumlarda çok çok sevinirim. Beni izlediğiniz için, bu kanser olayı da izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. <laughs> Kendinize de çok çok dikkat edin. Görüşmek üzere.